Sakın heyecan yapıp da sarılmaya kalkma. Kaburgası kırık.
Hikmet.
Ha ha Hikmet ha. Hikmet. Sen benim kim olduğumu gayet iyi biliyorsun.
Sen hangi yüzle geldin buraya?
Bir tane yüzüm var işte bak. Bununla.
Ne diye buradasın?
Acaba beni öldürmeye kalkıp beceremediğinden burada olabilir miyim?
Her şeyi biliyorum ben.
Güzel. Adına çok sevindim. O zaman Ayşegül'ün beni ne kadar sevdiğini de iyi biliyorsundur değil mi?
Evime girip karımla fingirdeştim be.
Kes lan! Saçma sapan konuşma. Biz zaten sevgiliydik. Sen sonradan çıktın.
Biz evlendik.
İşte. Çok talihsiz bir kaza.
Ne oluyor burada? Hikmet bu saatte ne işin var?
O Hikmet değil anne. Poyraz.
Memnun oldum Nevra Hanım. Nasılsınız?
Poyraz mı?
Gül'ün öldü sandığımız sevgilisi Poyraz Karayel.
Ne iğrenç bir oyun bu.
Sırf Ayşegül'ü benden kopartmak için bu eve girdin değil mi?
Yok, tam olarak öyle olmadı aslında. Ben bu iğrenç eve senin iğrenç abinin yediği <laughs> bulmak için girdim.
Görevli olarak mı geldin yani?
Bak söylerim. Ama sonra sizi öldürmek zorunda kalırım.
Çek git buradan hadi.
Merak etmeyin, ben de sizin meraklınız değilim. Size bir şey söyleyeceğim, ondan sonra da buradan çıkıp gideceğim. Bana, oğluma veya bir kilometreden fazla yaklaşırsanız bu evi sizin başınıza yıkarım. Anladınız mı?
Sen kimi tehdit ettiğini zannediyorsun? Böcek gibi ezerim seni.
Bu lafı bana en son söyleyen kişi şu an tekerlekli sandalyede yaşıyor. Üstelik kamışla besleniyor.
Bana bak. Şimdi şuracıkta seni gebertmeden git buradan.
Şşş, sakin ol şampiyon. Sakin. Gideceğim dedim. Gideceğim. Ama bence biz birbirimizi anladık. Değil mi? Anladık. Ayşegül'e sokulmuyorsunuz. Hayatta kalıyorsunuz. Tamam mı? Tamam.
Sen beni hiç tanıyamamışsın. Olsun.
En azından siz beni tanımış oldunuz. Nevra Hanım.